Selam arkadaşlar. Şimdi Adopt Me'ye çok güzel bir güncelleme geldi. Ben baktım. Hemen şimdi girip de bakalım. Burası değil, yüzünü gösterdim. Yanlış yere girdik. Adopt Me'ye üç başlı köpek güncellemesi geldi arkadaşlar. Ve ilk YouTuber olarak ben gördüm bunu. Sabah çıktı. Sabah sekizde. Böyle sabah sekizde daha çok kişiler falan geldi. Ama şimdi oyun alıştı. Nasıl? Hemen gidip bakalım. Yes. Ben seksen altı biriktirdim. Şimdi bir tane oyun var. Onu oynayarak kazanacaksınız. Buradan eşyalar alıyorsunuz. Bu hayalet güncellemesi arkadaşlar. Cadılar Bayramı geldi. O yüzden benim şeyde bir yumurta geldi ve bunu daha göstermiyorlar. Çünkü kafes şeklinde de olabilir. Şimdilik hiç kimse de yok. Dinozor güncellemesi gitti arkadaşlar. Gitti artık. Ben bunu çıkartabildim. Daha çok böyle gelmeyeceğini zannediyordum bunun. Ama geldi. Çok güzel bir güncelleme. Oyun da geldi bu geldiğinde. Hemen oyuna gidelim. Oyunda burada ben oynadım. Hemen oyunu anlatayım. Şimdi oyunda size böyle ekranınıza böyle ilk önce hemen bir şeye başlayacağız. Bakın burada da oynayabiliyoruz. Çok güzel. Hemen dinozor güncellemesi gitmiş mi diye bakalım. Hemen hızlıca bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Bakın buradan. Gördünüz mü? Az önce biri çıkarmış. Yani çok güzel bence bu güncelleme. Hemen şuradan bakalım. Gitmemiş. Gitti diye biliyordum ben. Bu da yakında gidecek arkadaşlar. O yüzden çabuk olun diyebilirim. Son birkaç gün kaldı ve size para biriktim. Ben iki günde biriktirdim. yedi yüz elli lira. Bu gidecek.
Biliyorsunuz böyle bugün böyle sonbahar güncellemesi gelince gizli bir yer oluştu. Şimdi bu güncelleme gelince o da açıldı. Bakın burası gelmişti. Çok güzel. Şurayı biliyorsunuz. Buradan şey uçmayı falan alabiliyoruz. Hayalet güncellemesi de denebilir. Hayaletli ev diye geçiyor bu. Çok güzel bir güncelleme. Sizce? Siz de oynayınca deneyebilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Bence çok güzel bir güncelleme cidden. Burayı da biliyorsunuzdur. Buradan da kayıyoruz. Su falan kayabiliyoruz. Hemen göstereyim. Bakın buradan böyle eşyalar alıp orada yüzebilirsiniz. Bununla kayılıyor. altı yüz lira. Ben almadım dinozor alacağım diye. Çünkü az kaldı. Bu da on üç gün sonra gidecek. O yüzden çabuk olun arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yayında açacağım ben. Bay bay.